Ara sıcaklarımız geldi.
Oo hanımefendi.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Yeşil soğanla boğazını sıkmış, gördünüz mü? Güzel olmamış mı ama?
Ben sandım böyle kare şeklinde yapar dedim ama.
Ben de öyle düşündüm.
Ben de öyle düşündüm.
Yalnız sabah e, sayarken ıspanak yatağında diye saymıştı.
Ispanak yatağı nereden çıktı kız?
Öyle mi? Öyle mi? Ben yanlış mı anlamışım?
Yok patates, şey domates püresi dedi galiba.
Öyle domates.
Domates püresi dedin değil mi sen?
Domates sosu eşliğinde.
Ayla'nın bir ıspanak yatağı duymuş da.
Bir ıspanak diye aklımda kalmış da.
Hayır, domates so- fesleğenli domates sosu demiştim.
Tamam, pardon. Pardon, pardon. Ben yanlış anlamışım.
Olabilir. Belki yanlış hatırladım.
Olabilir. Evet, Kadir Bey bu da siz.
Evet, hı hı.
Tamam, alayım mı?
Kusura bakmayın, ben
Teşekkür ederim.
Getiriyorum hemen.
yanlış anlamışım o zaman.
Belli ki arkadaşlar beni hiç dinlememişler. Uşak usulü topalak aşı dememe rağmen Ayşegül Hanım başka tariflere bakmış, araştırmış ve fesleğenli domates sosu dememe rağmen Aylan Hanım bunu duymamış, ıspanaklı değil miydi falan dedi. Hiç beni dinlememişler.
Büşra Hanım'ın e, sabahki röportajında menüyü saydığında aklımda nedense ıspanak yatağında diye kalmış. O şekilde ben sadece sordum. Kendi de bana cevap verdi. Ben de kabul ettim. Yanlış anladığımı söyledim kendisine de. İnsanlık hali olabilir.
Sunumu beğenmeyen var mı hanımlar?
Yok.
Sunum güzel mi? Beğenmeyen varsa söylesin Eysa.
Ben beğendim.
Beğendin mi?
Güzel. Sunumu güzel.
Güzel.
Sunum çok güzel.
Ee, Semiha abla sen beğendin mi?
Yani kare olarak geleceğini düşündüm ama gelmedi.
Ben tadına bakacağım Kadir Bey.
Ama sunum güzel, sunum önemli.
Peki, afiyet olsun. Sunumunu bak herkes beğendi.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun hepinize.
Şimdi sıra tadında.
Sağ olun.
Semiha abla çok fazla hoşuna gitmedi mi?
Gitmedi Kadir Bey.
Niye?
Ara sıcak buz gibi. Soğanlar dersen soğan kavurması gibi olmuş. Biberler pişmemiş. Mantarlar pişmemiş. Pişmemiş, pişmemiş.
Emin misiniz Semiha Hanım pişmediğine? Çiğ mi gelmiş?
Hasta gibi mi görünüyorum? Gayet eminim işte.
Bence hiç emin değilsiniz.
Yedim, tattım, baktım.
Bence pişmiş bunlar. Yani pişmiş görünüyor şu anda. Bakın yumuşacık yiyorum.
Canım size karşı zaten hiç kusur yok size sorarsanız.
Ya şu anda ben yediğimi söylüyorum sizin söylediğinize karşı.
Çenem yoruldu kaç gündür.
Hepsi pişmiş.
Ben de yediğimi söylüyorum, hiç beğenmedim. Hiç kusura bakmayın.
Zaten hiçbir şeyi de beğenmiyorsunuz Semiha Hanım siz. Hiçbir şekilde beğenmiyorsunuz.
Beğenemiyorum yani, beğeneceğim şekilde yapmıyorsunuz çünkü.
Tamamen dolu gelmişsiniz.
Semiha Hanım'a katılan var mı pişme konusunda? Pişmediğini düşünüyor musunuz?
Katıl, ben katılmıyorum Kadir Bey. Gayet güzel pişmiş.
Sertlik var ama o şeyden kaynaklı. Hani kışlık soğan olduğu için kış soğan böyle olur.
Bir tık bunların e, diri kalmasını istedim.
Diri kalması, evet.
Diri, evet, fazla ölmemiş.
Yani çok e, ölmesini istemedim. Hani içinde böyle erimiş gibi
Aynen.
Ölmesene de alır.
demesinler, denilmesin diye.
Aynen.
Kadir Bey bunlar bunlar bana çünkü e, şey yaptılar artık, böyle diş bileyliyorlar.
Buyurun Semiha Hanım.
O yüzden onaylamıyorlar.
Ha, bilerek sana katılmıyorlar.
Yok artık Semiha Hanım ya.
Tabii, aynen öyle.
Herkes kendi yorumunu kendisi yapıyor. Hiç de
Peki
Aynen öyle.
öyle bir şey değil.
e, tadı tuzu nasıl?
Hamur güzel, o güzel koptu rahat ama e, içi güzel olmamış. İç harcını hiç beğenmedim kesinlikle.
Beğenmedim.
Nasıl olması gerekiyordu Semiha Hanım?
Lokum gibi olması gerekiyordu.
İçinin.
Evet.
O zaman da erimiş diyecektiniz değil mi?
Yo.
Ona da bir yorumunuz olacaktı mutlaka.
Doğruyu söylerdik.
Semiha Hanım o zaman da böyle
Niye ben yalancı olarak
Ya
yayılır.
adlandırıldım ya?
hiçbir şey beğenmiyorsunuz Semiha Hanım.
Bu beni üzdü. Ama beğeneceğim şekilde değil ki. Ben de yıllardır, ben kırk beş yaşındayım.
Nasıl olması gerekiyordu acaba? Evet.
kırk beş yaşından beri yemek yapıp yemek yiyen bir insanım.
Çok merak ediyorum sizin masanızı. Sizin yemeklerinizi çok merak ediyorum.
Ya o güne
Onlar büyük bir sürpriz, göreceğiz.
Çok merak ediyorum gerçekten.
geleceğiz ya. Niye bu kadar merak? Ya kayınvalidem de size çok kızmış.
Niye?
Kadir Bey. Yani diyor ki seni diyor aç bıraktılar diyor. Beni sabah şey işte iki saat önce öptü, sevdi, yolladı. Ben de elini öptüm onun. Söyle dedi artık seni soksun mutfağa dedi. Gerilmiş bunları izlerken. Senin dedi üstüne çok geliyorlar dedi. Bastondan gitmiş ekrana, evdekiler zor tutmuş. <laughs> Ya gerim gerim gerilmiş izlerken.
Galiba o benzetme sahnelerini kaçırmış kayınvalideniz.
<laughs> Yok sen haklısın dedi. Onlar dedi sana, senin dedi üstüne çok geliyorlar dedi.
<laughs> Peki buradan ellerinden öpüyoruz teyzemizin.
Sen dedi boş konuşmazsın dedi ya. Seni tanımıyorlar dedi, üstüne yürüyorlar dedi. Akıllı olsun hepsi dedi.
Kayınvalideniz ne güzel arkanızda. Güzel bir şey bu.
Evet.
Evet.
Tabii.
Evet Aylin ablacığım buyur.
E, krebi gayet güzel olmuş, incelikli olmuş. E, lezzeti de yerinde, sosun da güzel, lezzeti yerinde.
İçinde çok erimiş görünmesin diye bir tık böyle diri bilerek yaptım onu.
Evet. Tabii siz de o konuda siz de haklısınız.
Hı hı.
Ee, çok hafif böyle diri kalmış böyle ama şey krebi gayet güzel olmuş. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim yorumunuz için Aylin Hanım.
Afiyet olsun Fatma abla.
Evet. Büşra Hanım gayet güzel olmuş. Krebi de incecik. İçi de güzel. Ben öyle seviyorum mesela.
Hafif diri seviyorsun.
Afiyet olsun Fatma Hanımcığım.
Diri, diri. Yoksa böyle dağılır.
Aynen öyle, evet.
Yumuşacık.
Aynen.
Dünkü dedikleri gibi mama gibi olur içinde.
<laughs> Aynen doğru.
Güzel olmuş. Sadece merak ettiğim e, domatesi.
Hı hı. Domatesi rendeledim. Zeytinyağı ve e, fesleğenle domatesi rendeledim.
Yani bugünkü domatesten yaptınız. Konserve mi diyecektim.
Fesleğen. Hayır, konserve değil, rendeledim. Fesleğen ekledim. Zeytinyağı ve tuzla kaynattım böyle bir taşım. Daha sonrasında blenderdan geçirdim. Bir tık daha kaynattım. Püre haline getirdim.
Güzel, çok güzel. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ben beğendim.
Dünkü mama derken neye değindin sen şimdi?
Dün mama dediler ya.
Taşlar hep bana geliyor. Ben dedim ya tatlısına.
Ha, Ayşegül Hanım'a mı dedin, Semiha Hanım'a mı dedin?
Evet. Semiha Hanım'a dedim. O şeye, höşmerime mama dedi ya. O yüzden.
Fatma Hanım'ın sesi çıkmıyordu. Ne olduysa bugün sesi çıktı ama bana çıktı. Çok şaşırttı beni. Bence beni dişli gördüğü için bastırmaya çalıştı.
Semiha Hanım asla dişli rakip görmüyorum.
Peki Ayşegül Hanım.
İçinin mantarın pişmesi, sebzelerin pişmesi oldukça güzel.
Yandınız Semiha Hanım, yandınız.
Sunumu da zaten güzeldi.
Hı hı.
Ben sebzeleri bence ideal olmuş. Yani daha yumuşak olsaydı bence daha hoş
Evet, sebzeler çok güzel.
Aynen.
olmazdı.
Evet.
Olması gerektiği gibi fesleğen sosunu da çok sevdim.
Afiyet olsun.
E, açıkçası yapabileceğim bir yemek. Beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Aa güzel, bak tarifini aldı.
Evet.
Evet.
Evet afiyet olsun hepinize. Ana yemek şimdi e, iç pilav eşliğinde kuzu kral tacı.
Kuzu kral tacı.
Hadi bakalım gelsin.
Evet.
Mantarlı krep bohçanız beğenildi.
Beğeneceklerini tahmin ediyordum ben. Gerçekten çok güzel oldu. Tam kıvamında yaptım. Hep de evde yapıyorum zaten onu. Çok sevdiğim bir ara sıcaktır.
Semiha Hanım size diyor ama kendi sesi yüksek sanki.
Semiha Hanım'ın sesini kısmasını çok iyi bilirim ben. Yapacağımı biliyorum. Daha fazla devam edemeyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.